Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Merkez İlçe Başkanı Yücel BALKANLI, 5 teğmenli 3 komutanın Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmesi hakkında açıklamalarda bulundu. BALKANLI tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Türk Silahlı Kuvvetleri, tarih boyunca vatanına ve milletine sadakatle bağlı, disiplinli ve ilkeli duruşuyla dünyada saygın bir ordu olmuştur. Ancak son dönemde yaşanan gelişmeler, ordumuzun temel değerlerinden uzaklaştırılmaya çalışıldığına dair ciddi endişeleri beraberinde getirmektedir. Harbiye mezuniyet töreninde Mustafa Kemal'in askerleri izleyerek Atatürk'e ve Cumhuriyet'in temel değerlerine bağlılıklarını ifade eden pırıl pırıl 5 genç teğmenimizle 3 komutanın disiplin gerekçesiyle ihraç edilmesi kabul edilemez bir hukuk garabetidir. Türk ordusu Atatürk ilke ve devrimleri temelinde şekillenmiş, Cumhuriyet'in savunucusu olarak görev yapmıştır. Mustafa Kemal'in askerleri olmak, bu vatanın teminatı olmaktır. Cumhuriyete ve onun kurucusuna bağlı olmak bir suç değil, aksine en büyük onurdur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu hukuksuzluğun karşısında durmaya ve Cumhuriyet'in temel değerlerini savunmaya devam edeceğiz. Bu kararı alanlar bilmelidir ki Mustafa Kemal'in askerleri bu topraklarda hiçbir zaman tükenmeyecek.